Herkese merhabalar. Bugün son dönemde özellikle kırmızı renkleri gördüğümüz kripto para borsaları ve son gelişmelerle ilgili videoya başlamak istedim. Türk borsalarında son günlerde meydana gelen olaylardan dolayı birçok Türk yatırımcı kripto borsalarındaki varlıklarını satmaya başladı. Bu da son günlerde yurt dışından izlenen ve oldukça yatırım yapılan piyasamızı küçültmeye başladı. Elbette bu da fiyatlara olumsuz yansıdı. Türk borsaların ne kadar rezerv ile çalıştığı burada aslında önemli olduğunu yeniden görmüş olduk. Database'den bir gösterimle mi çalışıyorlar yoksa gerçekten cüzdanda alınan kripto paralar duruyor mu? Buna bakmak gerekiyor. Eğer Türkiye'de bakanlık bir regülasyon denetlemesi sistemi oluşturursa, ki bunu yapacaklarını birkaç haftaya söylüyorlar, sistem de sağlıklı çalışırsa yerli borsalara güven artacaktır diye düşünüyorum. Thodex ve Bitcoin borsalarının kapanması birçok insana para kaybettirdi. Evet, doğru. Fakat oluşan panik havasına da kapılmamak gerek. En önemli konu cüzdan sahibi olabilmek. Bununla ilgili cüzdan sistemlerini anlattığım videoyu kartlardan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca cüzdan dışında merkeziyetsiz borsalar bu konuda alternatif oluşturmaktalar. Peki merkeziyetsiz borsa nedir? Merkeziyetsiz borsa iki taraf arasında doğrudan kripto para işlemlerine olanak sağlayan eşler arası bir hizmettir. Merkeziyetsiz kripto para borsaları doğrudan blockchain üzerinde yatırımcıların bağımsız bir şekilde fon depolamalarına ve işlem gerçekleştirmelerine olanak sağlayan P2P piyasalar olarak ifade edilmektedirler. Bu tür borsaların kullanıcıları üçüncü parti dahil olmadan kendi aralarında doğrudan işlem yapabilirler. Merkeziyetsiz borsaların güçlü yanları dağınık mimarilerinden ve tek kontrol merkezinin olmamasından gelir. Bu borsalar kullanıcı varlıklarını depolamaz. Bu yüzden hacker saldırıları da borsanın tamamen çökmesi de fon kaybına yol açmaz. Bir kişinin tüm varlıklara ve veriye erişim sağlayabileceği tek bir giriş noktasının olmaması siber korsanların işini karmaşıklaştırır. Bu da bu borsaların güvenini arttırır. Borsa içinde manipülasyon oluşturacak merkezi bir yapının olmamasından ötürü fiyat manipülasyonu veya işlem hacimlerinde sahtecilik riski minimum düzeydedir. Merkeziyetsiz borsada kişisel hesaplar tutulmaz. Peki bu kadar avantajı var da hiç dezavantajı yok mu? Tabii ki var. Diğer borsaya, yani merkezi borsaya göre dezavantajları kullanımı zor bir ara birimi olması, işlem hızının düşük olması, veri kurtarmanın olmaması, müşteri hizmeti olmaması ve düşük işlem hacminin olmasıdır. Merkeziyetsiz borsa regülasyonlardan etkilenmediği gibi kullanıcılar fonlarının da tam yetki ve yönetim hakkına sahiptirler. Bu da bir avantajdır. Merkeziyetsiz borsaların güncel durumunu da şu anda ekranda görmektesiniz. Bu isimlerden birini seçebilir, işlem için kayıt yaptırabilirsiniz. Ben bu borsaları da yine ilerleyen günlerde bir video ile ya da birkaç video ile size anlatıyor olacağım ama bugün size yine merkezi borsalardan birini tanıtmak istiyorum. Gate.io. Gate.io Yeni çıkan birçok coin'in listelendiği bir Çin borsasıdır. Diğer borsalarda listelenmeyen coin'leri burada bulabileceğiniz bir alan yaratmışlar. Bu borsada ön satışın çok olması yatırımcının kar elde etmesinde büyük avantaj sağlıyor. Siz de Binance listelemesinden önce birçok coin'e bu borsadan ulaşabilir, uygun fiyatlarla ön alımlarla satın alabilirsiniz. Ayrıca bu borsanın kendi kripto parası Gate Token da bulunmakta. Bu token'ı hesabınızda bulundurduğunuzda sizlere birçok kapıyı açıyor. Gate Token'dan en az 100 adedi 14 gün elinizde bulundurduğunuzda halka arz edilen yeni coinlerin ön satışlarından faydalanabilmeye başlıyorsunuz. Bu token ve bunun gibi üst sıralarda bulunan borsaların kendi tokenları genel olarak hep kar getirmektedir. Özellikle de uzun vade yatırımcıları için. Bu borsayı avantajlı kılan başka bir unsur da işlem hacmine göre sıralanmış ilk 10 borsa içerisinde en fazla işlemde olan coin'e sahip olması. Bugün itibariyle işlemde tam 595 coin bulunmakta. Gate.io borsasına Türkiye'den Paribu veya Binance üzerinden para aktarabilirsiniz. Bu borsaya ve birçok borsa arasındaki transferlerde komisyonu düşük olmasından dolayı Tether'ı yani USDT'yi tercih etmenizi tavsiye ederim. Bir başka avantaj olarak işlem ücretlerinin bu borsada düşük olmasını gösterebilirim. Gate.io'nun uygulama ve web arayüzü çok sade olmasa da zamanla alışılabilecek bir yapıda. Üye olduktan sonra borsaya kimlik doğrulamayı yapmayı unutmayın. Ayrıca giriş şifreniz dışında sistem sizden 6 haneli bir başka şifre belirlemenizi isteyecek. Bu şifreyi borsa her işlemde size soruyor olacak. Gate.io spot alım satım işlemleriyle birlikte marj ticareti hizmeti de sunmakta. Bu hizmeti sunan nadir borsalardan olan Gate.io, traderların kullanabileceği en yüksek kaldıraç oranı 10 kat olarak belirlemiş. Bu borsada elinizde ne kadar GT token varsa, ne kadar işlem hacminiz varsa VIP üyelik kazanma şansınız olacaktır. VIP özelliğiyle startup projelerde en çok satış alım hakkı tanımaktadır. O yüzden VIP özelliğinizi yükseltmeniz gerekmektedir. Bu şartlar yine resmi web sitesinde listelenmiştir. Siz de Gate.io'ya üye olmak istiyorsanız bu videonun altındaki açıklamalarda linki görebilirsiniz. O linki tıklayarak Gate.io'ya üye olabilirsiniz. Son gelişmelerden haberdar olabilmek için Twitter'dan bizi takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve izlediğiniz videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.